E, şampiyonluk turizmi diye bir kavram var. E, artık yavaş yavaş Trabzon içinde kullanılmaya başlandı. Biz de bu şampiyonluğu şehrimize en fazla katkı yapacak şekilde tabii kullanmak, bundan faydalandırmak, şehrimizi faydalandırmak arzusundayız. Bu manada tabii daha yeni başladık. İnşallah önümüzdeki e, aylar içerisinde Trabzonspor'un tabii e, Şampiyonlar Ligi macerası da başlayacak. Ve dünya çapında çok büyük kulüpler de e, şehrimize futbol oynamak için, maç yapmak için gelecekler. Bununla birlikte turizm sezonunda Trabzon'a ilgi arttı. Ben bu şampiyonluk kutlamalarının yapıldığı meydanı, Trabzonspor'un stadyumunu ve Trabzon'un tarihi turistik mekanlarını çok sayıda insanın ziyaret edeceğine inanıyorum. Ve bu şekliyle beraber bu şampiyonluğun turizm anlamında Trabzon'da yeni bir çığır açacağına biz şehir olarak inanıyoruz. On binlerce insan ki bu meydanda yüz binin üzerinde insan vardı o gece. Hep bir şekilde senkronize bir şekilde D J'lerin işte yönlendirmesiyle işte muhteşem bir coşkuyla o görüntüleri bütün dünyaya servis etmiş olduk. Bundan gurur duyuyoruz. Tabii meselenin bir başka tarafı, bu kadar büyük bir kitlenin birçok dünya görüşünden, yaşam biçiminden, farklı yaş gruplarından kadını erkeği bir araya geldiği bir kitlenin hiçbir e, olumsuzluk yaşamadan ve yaşatmadan, en ufak bir kavga gürültü olmadan, hiçbir silah sesi duyulmadan böyle bir coşkuyla bu şampiyonluğu kutlaması Trabzon'un imajı anlamında da gerçekten e, çok önemlidir diye düşünüyorum. Ben taraftarlarımızı e, bu manada da gönülden kutluyorum.
Yani turizm çeşitlerinden bir tanesi spor turizmi ve çok daha büyük kitlelere çok daha hızlı bir şekilde ulaşılması ve e, tanıtım anlamında da ciddi katkıları olmasına e, sebep oluyor, katkı sağlıyor. Geçtiğimiz yıllarda Karadeniz Gençlik Oyunları, e, Avrupa Gençlik Olimpiyatlarını e, Yapmış olan bir şehiriz biz. E, o dönemde de e, çok olumlu tanıtım anlamında katkılar sağlanmıştı. E, özellikle e, şampiyonluk e, kutlandığı akşamki e, hazırlanmış ama devamındaki büyük kitlelerin böyle spontane, doğa, doğal olarak hani e, katkı sağlaması ve çok güzel eğlencelerin sosyal medyada düşmesi neticesinde biliyorsunuz milyarın üzerinde beğenilerden gidiyor ve bu her geçen gün biraz daha milyon milyon üzerine koyarak artıyor. Tabii bu dünyanın farklı yerlerinde geçmiş dönemlerde Doğu Karadeniz'e gelmiş ya da gelmeyi düşünmüş, Trabzon'u planlar içerisinde koymuş olan bir yabancı kitleyi de tekrardan bir hatırlatma vesilesi oluyor. E, tabii üzerine bu şampiyonluk da, Trabzonspor'un şampiyonluğu da gelince e, ciddi bir katkı da üzerine eklenmiş oldu ve Trabzon'a, Doğu Karadeniz bölgemize olan ilgiyi arttırdı. Çünkü Trabzon'a gelen e, konaklıyor, gelmişken bölgedeki diğer illere, diğer destinasyonlara gezmeye gidiyor, araç kiralıyor. Restoranlarda, otellerde, hediyelik eşya dükkan, bütün esnafa çok olumlu katkıları oluyor. E, beklentimiz turizm sezonunun e, hızlı başlamasıydı. E, ama şampiyonluk kutlamalarıyla beraber, şampiyonluğun gündeme gelmesiyle beraber Mayıs ayı başı itibariyle e, bu beklentimiz biraz daha üzerine çıkmış durumdayız.
Fotoğrafçı otur dedi gülümse, gülümseyemem dedim.
Haydi eller!
Benim için değil.
Kaldır elleri! Trabzonspor'umuz için geliyor.
Oyna, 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 yan yana geldik oyna, oyna, oyna.